Yaktım.
Domatesleri halka halka yapıyoruz. Tamam mı güzelliklerim? Şöyle.
Benim büyük oğlan bayılır buna.
Çok lezzetli oluyor. Üzerine uygun bir kapak sadece gerekecek kaşarlarının erimesi adına.
Vallahi billahi. Dur şimdi.
Şöyle.
Ben şimdi burada bulurum bir şey buna. Bismillah.
Sonrasında şöyle bakın biberler.
Ay bakayım.
Bunun içerisine sucuk ekleyebilirsiniz, salam ekleyebilirsiniz, sucuğun kendi yağını kullanabilirsiniz.
Kız küçük oldu.
Ya ben sadece öneri yapıyorum. Ben inanıyorum ki bizim mutfağımızdaki kıymetli ev hanımları bunun daha güzelini yapacak. Biz fikir anasıyız, sizler evin şefisiniz. Öyle düşünün efendim. Sadece fikir. Şöyle biberimi de doğradım. Çekirdekleriyle. Sonrasında alayım onu Serpil'cim. Yağımı attım içerisine. Böyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı benim için kafi. Bu birazcık eriyecek. Böyle hafiften bir fokurdamaya başlayacak. Yine kekik de kullanacağım. Tuz ve pul biber kullanacağım. Baharatlarımı da buradan alayım hemen. Evet. Gene süslüyüm. Her tarafımdan bir şeyler sarkıyor ya Allah. Ne yapayım? Ne yapayım işte.
Alıştım alıştım ben. Benim sunucu süslü.
Alıştın değil mi sen? Süslü, yapacak bir şey yok. Herkes alışsın.
İşte herkes yapamıyor.
Peki.
Hem yemek yapıp hem süslü olmuyor.
Ya, vallahi hiç üstümü de kirletmiyorum artık.
İşte.
Ne güzel maşallah subhanallah dermişim. Üstüme şimdi yağ sıçratırmışım.
Olacak. Mutfak kazası olabilir.
Evet, arada bir oluyor. Yağını birazcık fazla tuttuk.
Şimdi güzel.
Neden? O yağına da böyle biberi birazcık böyle bandıralım yani.
Bandıralım.
Böyle o bandırmayı severiz biz. Severiz.
Vallahi severiz.
Tereyağı yanmadan efendim. Özellikle altını çiziyorum. Tereyağı yanmadan domatesleri bu şekilde halka halka yağımın içerisine bırakıyorum. Çok pratik, şipşak yapabileceğiniz bir öneri. Gerçekten çok pratik bir öneri. Orta kısmına biberlerimi koyuyorum.
Şunu alırız bunları da.
Şöyle. Çok böyle pişirmeyeceğiz. Biraz ne diyeyim al dente, yani az pişmiş istiyorum. Malum kahvaltılıklarda çok böyle pişirirseniz dağılıyor. Dişe gelir bir kıvam olsun böyle.
Domates bir de öyle güzel olur.
Aynen, domates de öyle güzel olur. Şunları da koyayım, değerlendireyim, kalmasın. Burada bunlar şimdi birazcık kızaracak. Peçetemi aldım.
Ben bunu dur geri getireyim sana.
Bıçağım kalsın, sarımsağımı ufalayacağım. Sarımsak hangi aşamada girecek? Tereyağının yanmamasına özen gösterin. Birazdan domatesleri ters düz yapacağım. Şöyle ocağımda kötü görüntü olmasın, sileyim hemen.
Hay Allah vermesin, yiyin tostları yakıyorduk Nermin.
5 dakika dedim ben Serpil.
İşte sen dedin de.
<laughs> Atmosfer izin vermedi diyorsun. Şöyle bakın. Minik minik sarımsakları elimde şöyle doğruyorum.
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Ay ne güzel oldu onlar. Maşallah subhanallah.
Maşallah, maşallah.
Rabbim hamdolsun verdiği nimetlere, eksikliğini vermesin. Güzel Allah'ım.
Amin.
Şöyle güzelce doğruyoruz.
Görüyorum bak ne alacağımı düşündüm şimdiki.
Şöyle güzelce doğruyoruz.
Böyle her yerini koyuyoruz. Evet. Gayet güzel oldu. Birazcık tuz şöyle üzerine. Hem tatlandıracağım hem de biraz lezzetlendireceğim.
Ay kokuya gel.
Evet, biber, sarımsak ve domates muhteşem bir çift.
Allah'ıma bin şükür.
Gerçekten. Şöyle kekik koyuyorum. Diğer taraflarına da koyacağım. Bir de acı severler için bir miktar pul biber kahvaltıda güzel oluyor. Maşamız var mıydı?
Vardı.
Heh.
Sen bunu alıyorken ben maşaya gideyim <laughs> alayım.
Tamam. Burada hemen tostlarımızı biraz zeminde kızarttım. Şöyle döndürüyorum. Şimdi en son vurucu özellik gelecek. Üstüne kaşar peyniri.
Vallahi şu kokuyu bir duysalar yemin ediyorum.
Şu koku gerçekten pazar günü
Vallahi billahi. Bak yemin ettim.
mutfakları şenlendirecek. Böyle kebapçı gibi hissettim. Gel vatandaş gel. <laughs> En güzeli bizim mutfakta, en temizi bizde. Şöyle biraz da biberlerimi burada soteliyorum. Aman Allah'ım.
Senin bu doğaçlama fikrine de var ya.
Hamdolsun. Vallahi bayılırım ben böyle.
Anında gelişiyor, anında başka bir yere götürüyorsun bizi ya.
Aldık gittik işte başı.
Vallahi.
Şimdi burada efendim yine biraz pul biber. Tabii ters düz ettik ya. O vitamini ay, tereyağı kokusuyla sarımsağı anlatamam, yaşanır.
Allah'ım olmayanlara ver.
Üzerine tuz. Süper. Ne koymuştuk bir de? Tamam, bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi bunlar okey. Benim için yeterli. Şöyle bakın. Şöyle. Sadece eriyene dek. Sonrasında afiyetle yiyin efendim. Biraz daha biberlerin pişsin derseniz bir 5 dakikada kızartabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böyle bir muhteşem lezzet yaptık efendim.
Bence pişmez.
İçerisinde sarımsağın, kaşarın, domatesin güzelliğini yaşayacağınız. Evet. Sen burada piş bakalım benim güzelliğim. Böyle güzel konuşup enerji veriyorum ki yemeğime daha lezzetli olsunuz. Uykunuzu alamamış bir anne moduyla mutfağa girerseniz böyle olmaz. Ah kuzucuklarıma yemek. Pollyanna olmamız gerekiyor birazcık. Biz annelerin enerji vermesi gerekiyor. Ben mesela aşağıdan yukarıya seslenirken Ömer, Melike, Kerem kahvaltı hazır dediğimde küsüyorlar böyle. Ne var ya, ne bağırıyor? Oğlum, annem, kızım falan yapınca daha böyle keyifli iniyorlar. Bir de masaya gelip şey diyorlar. Oh diyorlar, mükellef bir sofra kurmuşsun bize diyorlar anacığım.
Bu koku sen daha seslenmeden yukarıdan çağırıyordur. Ben sana söyleyeyim.
Bence de, bence de bu koku böyle bambalı, taze çıtır ekmeği aldık, banacağız, yiyeceğiz.
Kokuyu duyan geliyordur.
Domatesli biber kavurması yapacakmışız, onu yaptık.
Tabii Yüksel Bey onu bekliyor. O artık bu oldu Yüksel Bey.
Tamam.
Kapat.
Yok o demedi. Acuka'dayız. Acuka.
Bunu kapatayım mı artık?
Aşkım onu kapatalım.
Hı.
O oldu.
Bu oldu.
Gösterelim, bir kapağı açalım nasıl. Acuka'nın tarifini buraya koymamış. Heh, var. Pardon, çok özür dilerim.
Bunu şey alalım mı şuna?
Şunu bir yakından çekmek istiyorum efendim. Ekmeğimiz yok değil mi?
Olma mı Nermin?
Gel getir.
Dur.
Nasıl yiyeceğinizi göstermem gerekiyor. <laughs> Ama ben yemeyeceğim, merak etmeyin. Yememe karşı birazcık alerji duyan izleyicilerim var. Yemeyeceğim sadece. Hazine bu.
Ya şamandıra.
Böyle Bismillahirrahmanirrahim.
Allah olmayanlara da ver ya Rabbi bak.
Anamın para çıkarması gibi. <laughs> Saklara saklar. Bunu böyle beldik, tamam mı? Şimdi bir iş yaptıracağım ama zor gelecek sana. Bir tavayla tereyağı. <laughs> Korkarak söylüyorum.
Kız tavada.
Bu Serpil beni kesecek. Şimdi bunu nasıl yiyeceğinizi göstermem gerekiyor.
İyi mi? Tavamız kalmadı. Dur.
Kalmadı mı? Tost makinesinde de yapabilirler. Biz tamam böyle yapalım. Hiç çıkarma. Dur, dur, dur.
Dur geldim.
Bak kıyamaz da.
Aa, sana da seni de kıracağıma kafamı kırayım.
Hiç kıyamaz.
Gel dur. Çıkar iki de ondan çıkar.
<laughs> Baksana geldim zaten. Hazinemiz bu bizim, buradan eğilip çıkartıyor. Ya ev ortamında çalışmak böyle bir şey efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra
Vallahi yabancı değilsiniz diye böyle yapıyorum. Yoksa biliyorsunuz çok hanım hanımcık bir sunucuyum ben.
duydun mu beni? Bundan sonra tarifleri önceden şey yapmayacağım. Sen burada doğaçlama geliştir.
Tarifler olsun, bu yanından ekmeği banma kısmı. Bu çok önemli. Çok önemli. Bak şimdi tereyağı alalım mı? Şöyle bir.
Tereyağı da mı verek?
He, birazcık tereyağı olsun.
Gel kardeş.
Olsun. Efendim bakın. Şimdi bu güzellik yani çıtır ekmekle <laughs> at iki tane kuzucuğum, üç tane. İki, böyle bak şu kaşarı böyle of yani. Bu kadar pratik ve bu kadar lezzetli. Yani bak ben bunu bulmadım, icat etmedim efendim. Tamamen doğaçlama, kafadan ne esiyorsa bunun benzerleri yapılıyor efendim. Ama malum biz burada sizlere fikir analığı yapıyoruz.
Niye söndü ki o be?
Yani biz bulduk, biz ürettik demiyoruz bu tarifleri. Çünkü gerçekten benzer tariflerin hepsi var. Kimse demesin ki benim tarifim. Herkes domatesi kullanıyor, herkes biberi kullanıyor. Biz burada dediğim gibi belirli bir süremiz var ve bu süre zarfında size en pratik, en güzel önerileri sunmak için çalışıyoruz. Yani bu kadar da kendimizden eminiz yani. Evet, yağımızı eritiyorum. Bu tamamen domatesli yapmış olduğumuz sarımsaklı lezzet için hazırlayacağımız kızartılmış çıtır ekmekler. <clears throat> Şimdi bakın yağımız erirken çok yanmamasını istediğim için tavamın zeminine daha yağ erimeden ekmeklerimi bıraktım ki yağını güzelce çeksin. Şöyle, şöyle güzelce buradan erisin.
Sonrasında şöyle yağ çekmiş olan tarafı döndüreceğim. Şöyle çıtır bir ekmek yapacağız. Kahvaltı önerisi ve sofralarda olması gereken bir ekmek tarifi. Şöyle koyduk. Bunu da üzerine şöyle birazcık pul biber şöyle koyuyorum. Hem renklendirmek istediğim için hem de birazcık kızartmak istediğim için. Evet. Şu an bakın yağ çekti ekmek. Gayet fit oldu. Bunu ama başka tavaya almayalım. Bunun içinde böyle koyalım, sunalım.
Öyle mi?
Hı hı, çok hoş. Bozulmasın. Evet, şöyle çevirdim.
Tamam.
Diğer tarafı da malum tereyağını şu çok çekmemiş. Biraz bunu çektirelim. Şöyle. Hı. Şöyle tereyağımızı tavada hiç bırakmadık. Ekmeğimiz onu aldı.
Tertemiz.
Hı. Bunu da aldık. Şöyle çevirdik. Bu kısımlarına da pul biber. Oh. Gel gel efendim <laughs> gel. Lezzete gel. Yani Nermin'in Enfes Mutfağı boşa demedik efendim.
Nermin kendimi şu an ne gibi hissettim biliyor musun?
Ne?
Kasap dükkanının önündeki kedi gibi.
Ciğere bakalım diyorsun. Az sonra yiyeceğiz Serpilko.
Vallahi şöyle kaldım bak. Ay kardeş bunun da sonu yok be.
Tamam. Evet. Bu kadar. Ekmek çıtır hazır.
Bari ekmeği de buna mı alalım, ne yapalım?
Yo yo, bunun içine koyacağım. Sana tabak kirlettirmeyeceğim.
Kurban olurum seni verene.
Evet. Aynen ondan. Tabak kirletmeye son.
İşte kadın ya.
Kahvaltılarda bir de bunun sonra kahvaltı masası toplama özelliği var. İnsanlar istemiyor.
En zor tarafı o be.
Buyurun efendim, şık.
Hazırlaması işi.
Bir o kadar da görkemli oldu işte. Şu domatesin güzelliğine bakın. Üzerinde bir miktar kaşarları erittik ve gördüğünüz tabloyla karşı karşıya kaldık. Efsane ötesi gözüküyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.